Hoş Çok teşekkür ederim.
Gel bakalım, konuş bakalım. Mikrofon orada durmasına gerek yok. Elinde mikrofonla konuşabilirsin.
Benim manevi mirasım akıl ve bilimdir diyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde bir genç olarak karşınızda bulunuyorum. Sanatsız kalmış bir toplumun hayat damarlarından birisi kopmuş demektir diyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözüyle sözlerime devam etmek istiyorum. Kadına şiddet evrene şiddettir. Özellikle de çocuğa şiddettir. Çünkü mutsuz kadın mutlu çocuk yetiştiremez. Ee, ve aynı zamanda e, tabii ki burada bu organizasyonda emeği geçen herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bu kadar insanı bir araya getirmek e, yani çok zor bir şey ve rengarenk insanlar var. Çok güzel insanlar. E, herkesi tanıdık. Sözlerimi Yunus Emre'nin bir sözüyle bitirmek istiyorum. Ama önce kelimelerin dili vardır sözünü tekrar etmek istiyorum. Bence kelimelerin dili vardır. Ee, özellikle anne baba çocuğuna sen büyüyünce çok canlar yakacaksın, işte çok yakışıklısın, kaç kişiyi ağlatacaksın diyerek şiddet dediğimiz olaya yol açıyor. Bunun önüne geçelim. Çocuklarımızı güzel ahlakla yetiştirelim.